Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Biber dolmamız için şöyle yarım kilo dolma biberimiz var. Biberlerimizi güzelce yıkadık ve saplarını ayıkladık. 1,5 su bardağı pirinç kullanacağız. 1 adet küp doğranmış soğan, dolu dolu bir tatlı kaşığı domates salçası, yine dolu bir tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biber ve tuz kullanacağız. Evet, tavamızı ocağımıza aldık. Ocağımızın altı açık şu anda. Şimdi hemen tavamın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave edeceğim. 2 ve 3. Neden ayçiçek yağı ekliyorum onu da hemen belirteyim. Soğanımızı yağda bir müddet kavurmamız gerekiyor biliyorsunuz. Eğer zeytinyağıyla kavurursak zeytinyağı soğanımız kavrulana kadar çok hızlı bir şekilde yanıyor. Zeytinyağının da yanması sağlık açısından hiç iyi değil biliyorsunuz. O yüzden ben zeytinyağlı yemekler yaparken hele de soğan kavuracaksam ilk başta birkaç kaşık sıvı yağ ekliyorum. Direkt yağımın içerisinde soğanlarımı kavuruyorum. Çok fazla bir yağ değil. Çok az bir yağda biraz kavuruyorum. Daha sonraki işlemlerde zeytinyağımı ilave ediyorum. Size de fikir olsun. Evet, şimdi bunları anlatırken ocağımın altını kapamıştım. Şimdi açayım ve hemen soğanımı sıvı yağımın içerisine alıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra şöyle içerisine, size de fikir olsun, 1, 2, 2,5 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzumu da bu aşamada ekliyorum ki eğer soğan kavururken soğanınıza tuz eklerseniz soğan çok hızlı bir şekilde ölüyor ve daha hızlı bir şekilde kavruluyor. Evet, hemen şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kısacağım. Kısık ateşte soğanlarım bir müddet kavrulacak. Evet, soğanlarımız yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı ilave edeceğim. Ben normalde zeytinyağı ilave ederken göz kararı ilave ediyorum. Ama şimdi size kolaylık olması için şöyle bir çay bardağıma zeytinyağımı aldım. Yavaş yavaş ekleyeceğim, kıvamına bakacağım. Hem size de ölçü olmuş olur. Çok az daha ilave edelim. Şöyle göstereyim. Yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde zeytinyağı kullandık. Arkadaşlar biliyorsunuz dolma içi çok fazla yağ kaldırıyor. Biraz yağlı yaparsanız daha da lezzetli oluyor. Şimdi daha pirinçlerimizi de ilave edeceğiz. Çünkü böyle fazla gibi gelebilir gözünüze ama pirinçlerimiz de yağı çekecek. Şimdi de tavamızın içerisine salçalarımızı ilave edeceğiz. Öncelikle domates salçamızı.
Ardından biber salçamızı ilave ediyoruz. Ve şöyle yağımızda salçamızı da biraz kavuracağız. Salçamız da yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi içerisine baharatlarımızı ilave edelim. Öncelikle pul biberimizi ilave ettik. Ardından nanemizi ve sumağımızı da ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Çok fazla yağda döndürmeyelim. Eğer böyle biraz kavurursak içerisindeki baharatlarımızı yakarız. Bir döndürdükten sonra hemen pirincimizi ilave ediyoruz. Pirinçlerimizi de güzelce yıkadık. Pirincimizi de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Birkaç dakikada böyle pirincimizle birlikte soğanımızı ve baharatlarımızı kavuralım. Bir 2-3 dakika kadar kavurmamız yeterli olacak. Evet, pirincimizi de 2-3 dakika kavurduktan sonra şimdi üzerine kaynar su ilave edeceğiz. Normalde bu su eklemeyi de ben göz kararı yapıyorum ama size fikir olsun diye ölçüyorum. Şöyle bir su bardağı kaynar su kullanıyoruz bu arada arkadaşlar. Bir su bardağı daha ekleyelim. Arkadaşlar bu aşamada şöyle içimizin suyundan alıp tadına bakın. Eğer tuzsuzsa tuz ilave edin. Eğer eklemek istediğiniz baharatlar varsa onları kullanın. Ben de şimdi bakacağım tuzuna. Evet, 2 su bardağı su ilave etmiştik. Şöyle biraz daha ekleyeceğim. Yarım su bardağından biraz daha az. Bir su bardağının 1/4 kadar diyebiliriz. 2 su bardağı artı yarım su bardağından biraz daha az kaynar su ilave ettik. Şimdi ocağımın altını şöyle bir güçlüye açacağım. Tamamen kaynadıktan sonra kısığa alacağım. Çok da aşırı kısık olmayacak. Orta kısık diyebiliriz. Bu şekilde tavamın ağzını da kapatmayacağım. Ağzı açık bir şekilde suyunu çekecek pirinçlerim suyunu çektikten sonra iç harcımız oldu demektir. Arkadaşlar ben dolma yaparken yani yaprak sarma olsun. Şimdi suyumuz kaynadı, bir kapatalım.
Evet, biraz kıstık. Arkadaşlar ben dolma yaparken genellikle iç harcımı pişiriyorum. Bazı insanlar çiğden yapanlar da var. Ama çiğden yaptığınızda dolmanın pişme süresi çok uzun oluyor. Bazen dışı pişerken içi çiğ kalabiliyor. O yüzden riske atmayın kendinizi. Bu şekilde benim yaptığım gibi iç harcını pişirin ve daha sonra dolmanızı yapın. Dolma biber olur, patlıcan dolması olur, kuru dolma olur, sarmalar olur. Hepsi için bu içi kullanabilirsiniz. Bu şekilde hem daha hızlı bir şekilde pişiyor hem de içinin çiğ olma gibi bir ihtimali kalmıyor. Bu şekilde şimdi iç harcımız da suyunu çeksin. Daha sonra dolmamızın içini doldurmaya başlayacağız. Evet, iç harcımız yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Şimdi şöyle bir karıştıralım ki dibine tutmasın. Şimdi iyice suyunu çekmesi için bir dakika kadar daha bir pişireceğim. Bir dakika yeterli. Evet, iç harcımız oldu. Şimdi ocağımızın altını kapatalım ve iç harcımızı soğumaya bırakalım. Biraz soğusun. Daha sonra dolma biberlerimizi dolduracağız. Evet, şimdi dolma biberlerimizi doldurmaya başlayabiliriz. Hemen bir tane dolma biberimizi alıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığıyla içlerini dolduruyoruz. Arkadaşlar dolma içi doldururken böyle içerisine çok fazla öyle baskı uygulamayın. Böyle gözünüze az gibi gelir. Böyle bastırdıkça daha çok sıkıştırırsınız ve pişerken çok patlama yapar. Yani içerisi çok olduğu için patlar ve dolma biberiniz dağılır. O yüzden şöyle yavaş yavaş doldurduktan sonra en son böyle biraz üzerine kaşıkla baskı uygulayın ve şöyle bir boşluk oluşması gerekiyor. Biraz bir boşluk bırakın şişmesi için. Biz iç harcımızı pişirdiğimiz için çok aşırı bir şekilde pişmeyecek. O yüzden bu kadar boşluk yeterli. Ama eğer çiğden yapacaksanız bu kadar fazla doldurmayın. Şöyle üzerinde bir santim boşluk bırakmanız gerekiyor. Çünkü çiğ içten yaparsanız daha fazla şişecektir. Bizim için bu kadar yeterli. Şöyle de göstereyim. Kenarında küçük bir boşluk var. Hemen üzerine de şöyle dilimlediğim domateslerden kapak yaptım. Yerleştiriyorum domatesimi de. Bu şekilde isterseniz benim gibi domatesle kapatabilirsiniz ağzını ya da kendi kapaklarıyla da dolma biberimizin kapatabilirsiniz.
Evet, dolma biberlerimizi doldurduk. Şöyle 10 adet dolma biber doldurduk. Şu kadar bir içimiz kaldı. Şimdi bu dolma içimizi de bir buzdolabı poşetine koyacağım ve buzluğuma kaldıracağım. Arkadaşlar ben genelde dolma içi yaptığım zaman çok fazla yapıyorum. Yani bir 5 su bardağı olacak kadar böyle büyük tavada dolu dolu yapıyorum. Sarmamı, dolma vesaire artık ne yapıyorsam o gün için doldurduktan sonra kalanını da buzluğa kaldırıyorum. Ve bir sonraki sarma yaptığımda benim için çok pratik oluyor. Size de fikir olsun, mutlaka bu şekilde yapın. Yani sürekli iç yapmak zorunda kalmazsınız. Şimdi dolma biberlerimizi tenceremize alalım. Şöyle dolma biberlerimin üzerine biraz tuz serpiyorum. Bu kadar yeterli. Biraz da zeytinyağı. Göz kararı kullanacağım. Siz de zevkinize göre. Zaten iç harcımızı da yağ oranını biraz fazla tutmuştuk. Bu kadar yeterli. Ve şöyle dolma biberlerimin üzerine de biraz sıcak su ilave ediyorum. Çok fazla değil. Şöyle 1-1,5 su bardağı kadar. Bir su bardağı yeterli hatta. Sıcak su ilave ettim. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Kısık ateşte dolmamı pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar arada dolmanızı kontrol etmeniz gerekiyor. Sıcak suyunuz hep bulunsun çaydanlığınızda. Bakın suyu eğer azaldıysa biraz daha sıcak su ekleyin. Arada sürekli kontrol ederek sıcak su ilave edebilirsiniz. Ta ki pişene kadar. Evet, dolma biberlerim pişti. İlk başta eklediğim suyu gördünüz. Onun haricinde yarım su bardağı kadar daha sıcak su ilave ettim. Yaklaşık yarım saat gibi bir sürede dolma biberlerim pişti. Şu an serviste hazır. Muhteşem görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.